Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çatlayan kurabiye tarifim var. Az malzemeyle güzel bir lezzet verecek. Çayın, kahvenin yanında ikram edeceğiniz güzel bir lezzet olacak. Malzemelerimi videomun açıklama kısmına ekliyorum. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. İlk önce derin bir kaba 150 gram katı yağını, margarin ya da tereyağı da olabilir. Oda sıcaklığında onu alalım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir yumurtayı aldıktan sonra onları iyice karıştıralım. Üzerine 1,5 su bardağı mısır nişastası, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilya ve 1 paket de kabartma tozunu alalım. Karıştırdıktan sonra 3 su bardağı unu ekleyelim ve yoğuralım. Çok güzel bir kıvam alacak. Eğer unun kalitesine ve yumurtanın büyüklüğüne göre çok hafif daha unu ekleyebilirsiniz ama 3 su bardağı un yeterli oldu bende. Kıvamı da gördüğünüz gibi. Ne kadar güzel yoğurursanız kabartma tozu bu şekilde daha güzel olacak. Ele yapışmayan, bakın her şekilde dağılan güzel bir hamur olacak. Yoğurma işlemini bittikten sonra tepsimize küçük yuvarlaklar şeklinde yapalım, ceviz büyüklüğünde. Gördüğünüz gibi fırını şimdi açtım. 180-190 derecede yaklaşık 30 dakika kadar pişmiş olacak. Fırının derecesini ve dakikasını kendinize göre ayarlayın. Toplamda ceviz büyüklüğünde yaptıktan sonra fırına veriyorum. Ve bu şekilde pişmesini sağlayacağım. Yavaştan kurabiyelerim pişti ve çatlaklar oluştu. Tam ismine layık bir kurabiye oldu. Gördüğünüz gibi üzerine isterseniz pudra şekeri de serpiştirebilirsiniz. Seviyorsanız, sevmiyorsanız benim gibi sade şeklinde ikram edebilirsiniz. Son derece lezzetli, kıvamlı bir kurabiye oluyor. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.